Numara buraya kadarmış. Bu yarışma için saatlerce çalıştık. Saatlerce. Ama sizin yüzünüzden kaybettik.
Tayfun, sakin ol oğlum, ne yapıyorsun?
Ama hocam, biz onlara kendimizi affettirmek için elimizden geleni yaptık. Ama onlar bize iftira attılar.
Karşılaşmadan önce gelip bizim moralimizi bozdular.
Bizi suçladılar. Yalan attılar.
Hocam neler duyuyorum ya. Adalet adalet diyordunuz. Gösterin adaletinizi hadi.
Benim çocuklarım asla kimseye yapmadıkları bir şeyle itham etmez.
Hayır hocam. Bu sefer yaptılar. Bize iftira attılar.
Hocam bizi tanıyorsunuz zaten. Biz
Hocam biz böyle bir şey yapmayız.
Bir dakika, bir dakika hocam. Hani kanıtınız nerede o zaman?
Ne kanıtı?
Tayfun!
Yaptığınız şeyi öğrendim.
Yine ne yapmışız hocam?
Kilidi siz değiştirmişsiniz.
Benim tuvaletim geldi, hemen gitmem lazım hocam.
Benim de.
Benim de.
Benim de.
Babaannelerine gidiyorlar. Akılları sıra bizden önce davranacaklar.